Merhaba, bugünkü videomuzda dünya tarihinin en büyük ve yıkıcı çatışmalarından biri olan İkinci Dünya Savaşı'nın detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu video boyunca savaşın nedenlerinden başlayarak önemli cepheleri ve savaşın sonucunda dünyayı nasıl şekillendirdiğini ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Savaşın başlangıcı ve sebepleri. İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başladı ve bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar sürdü. Ancak savaşın kökenleri Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminden hemen sonra bin dokuz yüz on dokuzdaki Versailles Antlaşması'na kadar uzanır. Versailles Antlaşması Almanya'ya ağır yaptırımlar getirmiş, ekonomik ve politik istikrarsızlığa yol açmıştır. Bu durum Adolf Hitler ve Nazi Partisi'nin yükselmesine zemin hazırlamıştır. Hitler, Almanya'yı yeniden güçlü bir ulus yapma vaadiyle iktidara gelmiş ve agresif bir dış politika izlemesiyle başlamış. Almanya bin dokuz yüz otuz sekizde Avusturya'yı ilhak etmiş ve Çekoslovakya'nın Sudetenland bölgesini işgal etmiştir. Bu gelişme politikaları Avrupa'da büyük bir endişe yaratmış ancak büyük ölçüde pasif bir tepkiyle karşılanmıştır. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya Polonya'yı işgal ettiğinde İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan etti. Bu İkinci Dünya Savaşı'nın resmi başlangıcıydı. Aynı dönemde Benito liderliğindeki İtalya'da genişleme çabalarına devam ediyor ve Japonya Asya'da yayılımcı bir politika izliyordu. Bu üç ülke müttefik devletler olarak bilinen İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği ve Almanya'ya karşı Mihver devletlerini oluşturdu. Büyük cepheler ve savaşın gidişatı. İkinci Dünya Savaşı çeşitli cephelerde yaşanan büyük çatışmalarla tanımlandı. Bu çatışmalar savaşın seyrini belirleyen önemli dönüm noktası oldu. Doğu Cephesi. Almanya bin dokuz yüz kırk birde Sovyetler Birliği'ne karşı Barbarossa Hareketi'ni başlattı. Bu hareket tarihin en büyük kara saldırılarından biri olarak bilinir. Başlangıçta büyük başarılar elde eden Almanya ordusu kış mevsiminin ve Sovyet direnişinin etkisiyle durakladı. Stalingrad Muharebesi bu cephenin en büyük kritik çatışmalarından biri oldu. bin dokuz yüz kırk iki kırk üç yıllarında gerçekleşen bu muharebe Nazi Almanyası için büyük bir yenilgiyle Doğu cephesinin Sovyetlerin üstünlüğünün ele geçmesine yol açtı.
Batı Cephesi. bin dokuz yüz kırk dörtte müttefikler Normandiya çıkartması ile Batı Avrupa'ya büyük bir saldırı başlattı. altı Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte başlayan bu operasyon Almanya savunma hatlarını kırarak müttefiklerin Avrupa'ya geri dönüşünü sağladı. Paris'in kurtulması ve Almanya'nın batıdan kuşatılması savaşın seyrini değiştirdi ve Almanya yenilgisine zemin hazırladı. Pasifik Cephesi. Japonya bin dokuz yüz kırk birde Harbor'a saldırarak Amerika Birleşik Devletleri'ni savaşa dahil etti. Pasifik'te yapılan çatışmalar Midway Muharebesi gibi önemli zaferlerle müttefiklerin lehine döndü. bin dokuz yüz kırk beşte Amerika Birleşik Devletleri Japonya'ya karşı atom bombaları kullanarak Hiroşima ve Nagasaki'yi hedef aldı. Bu saldırılar Japonya'nın teslimiyetini hızlandırdı ve Pasifik cephesinin savaşının sona ermesini sağladı. Savaşın sonuçları. Almanya müttefiklerin Berlin'e gelmesi ve Adolf Hitler'in intiharı ile sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte koşulsuz teslim oldu. Bu tarih Avrupa'da Zafer Günü olarak kutlanır. Japonya ise on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte teslim olduğunu açıkladı ve iki Eylül bin dokuz yüz kırk beşte resmen teslimiyet, teslimiyet belgesini imzaladı. Bu tarih Pasifik Zafer Günü, V J Day olarak bilinir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçları dünya üzerinde derin ve kalıcı etkiler bıraktı. Birleşmiş Milletler Barış ve Koruma Uluslararası İşbirliği Sağlama ve bu amaçla kuruldu. Soğuk Savaş, Soğuk Savaş sonrası dönemin önemli bir özellik haline geldi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında ideolojik ve politik bir rekabet başladı. Savaş aynı zamanda insanlık tarihinin eşi görülmemiş trajedilere de yol açtı. Holocaust milyonlarca Yahudinin ve diğer azınlıkların sistematik olarak yok edilmesi insanlık tarihinin en karanlık say-, en karanlık sayfalarından biri oldu. Savaşın yıkıcı etkileri şehirlerin ve ekonomilerin yeniden inşasını zorunlu kıldı ve dünyanın genelinde sosyal ve politik değişimlere neden oldu. İkinci Dünya Savaşı tarihin en büyük ve en yıkıcı savaşlarından biri olarak dünya üzerinde derin izler bırakmıştır. Bu savaşın nedenlerini, önemli olayları ve sonuçları anlamak, gelecekte benzer trajedilerin yaşanmaması için büyük önem taşımaktadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için Tarih Sahneleri kanalını takip edin.